Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ilk videoma hoş geldiniz. Şöyle hemen başlatayım. Bu arada bu kanalda abone olmayı unutmayın. Ben zaten açıklama linkine bırakırım. Şimdi arkadaşlar diğer videoya geçelim. Bu video biraz kısa olacak, çok özür dilerim. Şöyle. Çat. Bu zaten bir dakika. Maalesef iki dakika falan olur. Neyse bir şey olmaz. Neyse. Güzel. Güzel hesap ama. Ulan, Me Ulan Mehmet, bir hesabı var da bize söyle. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da kısa olduğu için çok özür dilerim. Neyse bir dahaki videoya görüşürüz.